Evet arkadaşlar, bugün size web webcam webcam açmayı öğreteceğim. Webcam kaplamasına basıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Webcam, Toshiba webcam. İstediğiniz seçin. Bunlar şey yapıyoruz. Video webcam. Buradan pozisyonunuzu, video boyutunu ben otuz, otuz iki yapacağım. Tamam. Tıklıyoruz. Benim daha akıl hem buradan ses ayarlarını falan da yapabiliyorsunuz. Logo ayarları, efektler. Ben efektler bunlar. Seçenekler normal. Gelişmiş yakalama modunda, evet, webcam. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takip edin. Daha çok ve Bandicam hakkında şey istiyorsanız beni takip edin, abone olun. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.